Emanet yeni bölümde neler olacak? Emanet dizisinde işler giderek karışıyor. Daha önceki özetlerimizde belirttiğimiz gibi Seher'in planı Yaman'ı iyileştirmek yerine tamamen hasta etti. Seher Canan'ın ekmeğine yağ sürerek Yaman'ı kıskandırma planına devam etti. Nitekim sonunda da Yaman bu acıya daha fazla dayanamadı. Peki dizide şimdi bizleri neler bekliyor? Dizide sevdiği adamı kurtardığını düşünen Seher büyük bir hata yaptı. Yaman'a ciğer vermek isteyen Seher bunun karşılığında resmen Yaman'ın kalbini söküp aldı. Bu hayatta sevdikleri için yaşayan Yaman, Seher'in ihanetiyle hastanelik oldu. Yaman yoğun bakıma alınırken Seher yine tüm olanlardan kendini sorumlu yutmaya devam edecek. Seher'in bu tavrı bizleri giderek daha da çıldırtacak. Yaman'ı zehirleyen, onu hastanelik yapan, donörünü etkisiz hale getiren Canan varken Seher hedefe yine kendini koyacak. Bu durum ise işleri giderek karıştıracak. Yaman ölmek istiyor. Seher'in bu iç buhranı Yaman'ın kararıyla daha da büyüyecek. Yaman Seher'i de kaybetmenin acısıyla yaşamaktan vazgeçecek. Seher Yaman'ın bu cevabıyla büyük bir şok yaşayacak. Tabii bu şoku yaşayan bir diğer kişi de Canan. Dizide işleri yayına koyacak tek kişi ise Ali. Duygu ile iyi vakit geçiren Ali tehlikenin hala farkında değil. Volkan patlamak için yer aramaya devam ediyor. Volkan'ın bu saplantılı kişiliği Ali için büyük tehdit. Dizide artık her şeyin rayına girmesi ise hepimizin tek isteği. Bunun içinse henüz daha erken diyebiliriz. Ancak gelecek bölümler çok daha heyecanlı olacak. Peki sen ne düşünüyorsun? Görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz.